Evet, Gezgin Nilüfer Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz canlar? Evet, şimdi bu kanala abone olmadıysanız hemen abone ol tuşuna basıyorsunuz. Neden? Çünkü bu kanalda sadece dersler yok. Neler var, neler neler var. Çin gezisinden Acıpayam'a. Annelerinize de söyleyin, onlar da abone olsun. Çünkü çok güzel yemek tariflerim var. Ayrıca adrenalin sevenler yamaç paraşütü her şey var. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bugünkü dersimize. Bugünkü dersimizde sıfat tamlamaları ile ilgili soru çözüyoruz. Yalnız sıfat tamlamaları ile ilgili soruları çözmek için biliyorsunuz ki bundan önceki isim tamlamaları videolarımı mutlaka izleyin. Neden? Çünkü bunlar hepsi zincirleme arkadaşlar. Bir sıfat tamlamasıyla bir isim tamlamasının farkını bilmeniz gerekiyor. İşte bakın burada da aynı şekilde. Evet, isim tamlamaların, pardon, altı tamlamalardan hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Farklıdır dendiğinde bakacak olduğunuz nedir? İsim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı? İlk önce buna. Daha sonra bulamıyorsanız o zaman isim tamlamalarının çeşitlerine bakacaksınız. Tamam. Şimdi hangisi farklıdır diyor burada. A şıkkında elimde sükutun nabzını derken burada sükutun nabzı bir belirtili isim tamlaması. Değil mi? Burada belirtili nereden anladık? I'ın ekini aldı, ı ekini aldı. Ne oldu? Belirtili isim tamlaması oldu. Tamam, belirtili. Dertli gönlüm derken sıfat tamlaması. Nasıl gönlüm? Dertli gönlüm, sıfat tamlaması. Kor gözler derken bu da sıfat tamlaması. Yaşlı gözler, zaten sorunun cevabı belli oldu değil mi? Coşkun rüzgar, bu da sıfat tamlaması. Demek ki cevabımız A. İşte gördünüz mü? İsim tamlamasını bilmiyorsanız bu soruyu yapamazsınız. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza gelelim. Ad tamlamasının sıfatı olarak kullanılmıştır. Dikkat edin, ad tamlamasının sıfatı. Yani bir bir isim tamlaması bulacağız, onun sıfatı. Şimdi bu soruda çoğunuzun şu, şurada takılacağına eminim. Bir belirtili isim tamlaması bulacaksınız. Bunun sıfatı var. E diğer belirtisinin de sıfatı var. Neden? Evet, neden bu? Çünkü ne demiştik? Ad tamlaması adınızla soyadınız gibi birbirinden ayrılmaz. Ayrılmadığı için bakacak olduğunuz belirtisiz isim tamlaması. Tamam. Evet, A şıkkında bakalım burada. A şıkkında nedir? Kızıl havalar. Sıfat tamlaması. Seyret ki akşam olmakta. Bu şiir kimindi? Ahmet Haşim'in Akşam Şairi.
Onu ateş rengi gözlere sor nasıl yandığımı derken, evet, nasıl gözler? Ateş rengi gözler sıfat. Bakın bu soru biraz sonra çözeceğiz. Ateş rengi derken burada da bir isim tamlaması ismi nitelemiştir şeklinde, yani sıfat olmuş. Mazgallı boş odanın siyah. Evet, burada odanın perdeleri belirtili. Boş ve siyah da onun sıfatı oluyor burada. Yani bu belirtili isim tamlamasının sıfatı sorumuzun doğru cevabı değil. Evet, fazla kaydırdık herhalde. Sorumuzu da oradan görmüş oldunuz. Otsuz yayla toprakları, nasıl yayla toprakları? Belirtisiz burada yayla toprakları. Otsuz da onun sıfatı. Doğru cevap D şıkkı. Siyah kese derken bu da sıfat tamlaması. Tamam. Evet, yine kaydıralım bakalım. Kaydıralım. Şurada diğer soruya gelelim. Yukarıdaki sıfat tamlaması vardır diyor. Herhalde görebiliyorsunuz değil mi? Hı hı. Sıfat tamlaması vardır diyor. Burada bir tık daha büyütsek mi? Bir tık daha büyütelim. Evet, bir tık daha büyüttüğümüzde ama olmadı. Bir tık küçültelim. Çok mu küçülttük? Evet, bunlarla da ayarlarını. Evet, şimdi tamam herhalde. Şöyle. Sıfat tamlaması vardır. Yani isme nasıl sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap. Niceleri yarı yolda derken yarı yol sıfat, değil mi? Tamlaması. İspanyolların İngilizce konuşmaları bir tamlama. Ne tamlaması? Ne tamlaması? Belirtili mi, zincirleme mi? Değil mi? Artık bu şekilde bence soruları öğrendiniz. Bunları yapabilir benim öğrencilerim. İspanyolların konuşmaları derken bu bir belirtili, değil mi? İngilizce konuşmaları belirtisiz. Ne oluyor? Bu zincirleme isim tamlaması oluyor. Tamam? Belirtili değil arkadaşlar, zincirleme. Herkesin endişesi derken yine bir belirtili isim tamlaması oluyor. Öykücünün elinde derken bir belirtili isim tamlaması. Kahramanın olaylardan nasıl etkilendiği derken yine isim tamlaması. Zaten cevabımız ortaya çıktı değil mi? Yarı yol derken sıfat tamlamasını arıyoruz. Tamam. Evet. Şimdi gelelim, gelelim diğer sorumuza. on dört.
İsim tamlamasının sıfatı biraz önce çözmüştük bu soruyu hatırlarsanız. Aynı tip soruyu çözmeyeyim diye çözmeyeceğim ama direkt baktığınızda görebilirsiniz zaten. Neden? Burada örümcek ağı derken belirtisiz değil mi? Belirtisize bakıyorduk burada. Belirtisiz isim tamlaması. Nasıl örümcek ağı? İnce derken de onun sıfatı oluyor. Tamam. Evet, diğer soruya bakalım. on beş. Birleşik sıfat öbeği. Şimdi öğrencilerin çoğu arkadaşlar öbek denince çok farklı bir şey <laughs> zannediyorlar. Öbek demek arkadaşlar grup demek, yani hiçbir farkı yok. Grup demek, tamam. O nedenle burada arayacağınız, yani sizin şu anda birleşik sıfat oluyor. Birleşik sıfat konularına da bir bakınız, tamam. Gölün kıyısına geldiklerinde marallar su içmekteydi diyor burada. Burada zaten bir şey olarak gölün kıyısı var. Bu da bir belirtili isim tamlaması, sıfat tamlaması yok. Tamam. Pembe panjurlu ev. Evet, hep Türk filmlerinde vardır ya, pembe panjurlu evde yaşamak istiyorum. Evet, pembe panjurlu ev. Pembe panjurlu ev dediğimizde nasıl ev, isim? İşte bu birleşik sıfat. Nasıl yapıyorduk bunu hatırlıyor musunuz? Bir sıfat tamlamasına lı eki getiriyoruz. Burada pembe panjur oluyor ve lı eki getiriliyor. Üniversite sınavında iki defa çıktı arkadaşlar bu soru. İkincisi, ikincisi bir de yer değiştiriyorduk. Mesela yer de değiştirebiliriz bunu. Değiştirelim mesela. Panjur pembe. Değil mi? Nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Buna iyelik eki getiriyorduk. Panjur pembe ev. Bu da aynı şekilde bir sıfat öbeği oluyordu. Bu soruya çok dikkat edin. Çok üzerinde durulmaz ama iki defa da gelmiş sorulardan biridir. Nine Mirin dedenin kolunu çekerek, burada dedenin kolu yine belirtili. Ağır zinciri Tomruğun yanına, ağır zincir sıfat, burada basit sıfat oluyor arkadaşlar. Tomruğun yanı derken belirtili, isim tamlaması burada da yok. Dışarıdan gelen sesleri büyük bir dikkatle, nasıl bir dikkat? Büyük bir dikkat derken burada iki tane sıfat almış. Hem niteleme hem belirtme. Bir basit büyümekten büyük olmuş. O da türemiş sıfat oluyor. Tamam. Evet, gelelim diğer bir soruya. İsim tamlaması bir ismin sıfatı olarak kullanılmıştır diyor. Bu da çokça çıkacak sorulardan biri. Yani ilk önce bir isim tamlamasını bulacağız. O isim tamlaması sıfat olmuş mu? Nasıl ya falan demeyin. Oluyor işte. Bakalım. Evet.
Şimdi A şıkkında Anadolu bozkırını renkli çinilerle süslemiş derken burada Anadolu bozkırı belirtisiz isim tamlaması. Tamam. Renkli çiniler derken sıfat tamlaması burada. Ee, burada isim tamlamasının sıfatı değil, ayrı ayrı sıfat olarak kullanılmış. Atalarımızın maharetli ellerinden çıkan el ürün eserler. Şimdi genellikle buradan okumaya başlıyoruz da sonuna gelmiyoruz. Sonuna gelin arkadaşlar. İşte mutlaka bir soru bir soru sonuna kadar okunmalı. Eğer sonuna kadar okumazsanız o soruyu yanlış yaparsınız. Yapmayın. Evet, burada işte el ürünü nedir? El ürünü belirtisiz isim tamlaması. Nasıl eser? El ürünü. Bu isim değil mi? Nasıl eser? İsimdir ve onu nitelemiştir. Şöyle daha düzgün yazayım. Ee, silgiyi alalım burada. Pardon, silgiyi şuradan sileyim. Hı hı. Tekrar yaza gelelim. Eser derken burada nedir? İsimdir, değil mi? Nasıl sorusunu sorduk. Bu da bir sıfattır. Sorumuzda ne istedi arkadaşlar? İsim tamlaması bir ismin sıfatı. Evet, isim tamlaması işte bir ismin sıfatı oluyor. El ürünü eserler. Tamam. Medreseyle şifahane hep yan yana iç içe görebiliriz. Burada bir sizce bir sıfat tamlaması var mı? Hayır. Neden? Çünkü nasıl görebiliriz? Bu bir fiil. Fiil nasıl iç içe dediğinde ne oluyordu? Zarf. Yan yana da aynı şekilde. Evet. Şehirler tabiatla uyumlu abidevi yapılarla süslenmiştir. Burada yine nasıl yapılar? Abidevi yapılar e, oluyor burada. Abidevi yapılarla derken sıfat tamlaması zarf olmuş. Nasıl yapılar? Abidevi. Ee, aslında edat tümlecidir. Onu daha sonra değineceğiz. Nasıl süslenmiştir? Abidevi yapılarda. Her köşe başını insanın içini ferahlatan çinili çeşmeler bekliyor burada. Çinili çeşmeler sıfat tamlaması değil mi? Burada. Ee, insanın içini de belirtili isim tamlaması. Evet, artık sanıyorum bütün isim sıfat tamlaması sorularını yapacaksınız. Kendinize güvenin, yaparsınız. Ama videolarımı izleyin. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız da olabilir ve paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza dağıtın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.